Evet arkadaşlar, merhabalar bu arada. <clears throat> Bu benim sırt çantam. Okul sırt çantam. Bu arada size saçma ama yani göstereyim dedim. Gerçek videomuz. Bu arada bir şey aldım. Ah, durun. Videoyu durdurup yakınlaştırıp okuyabilirsiniz. Yani arkadaşlar sizi biraz bekletebilirim. Şaka şaka. Arkadaşlar çok sıcak ya. Ben niye böyle giyindim? Bakın. Bu kadar büyük kutunun içinden ne kadar çıktı bakalım. 1 2 3 4 hayır 4 5 6 7 8 9 9 tane çıkmış arkadaşlar. Durun. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Herhalde 10 taneydir. Ben çünkü neyse arkadaşlar. Şimdi tat alma testindeyiz. Dın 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 dın. Ben ilk şu yeşili denemek istiyorum. Oha. Lan inşallah gerçek yumurta değil. Bende niye sarı yok? Burada sarı var. Her neyse. Durun, durun, durun. Arkadaşlar bu arada ben tuvalete gidiyorum. Bu videomuzun da sonuna verdik. Hepinize kalpler göndereceğim. Videoyu like atıp beğenenlere. Yani ben değil de teyzem. Bu şeker de bebek yaparken bitti video teyze.
Bebeği kahverengiye boyuyorum güzel olsun diye. Yani renksiz olmasın diye. Ama tabii ki yüzünü boyamıyorum maalesef. Çünkü ten rengim yok. Bu kalemde boyuyorum. Keçeli. Arkasında ezi de çıkıyor. O yüzden çok beğeniyorum. Bir de şöyle yaparsam olabilir. Çok güzel oluyor teyze. Çok beğeneceksin. Ama yani beğenir misin beğenmez misin bilmiyorum. Çok güzel oluyor ama. Bence beğenirsin diye düşünüyorum. Kitap okuma yeri yapıyorum şu an. Birazcık ince ince. O yüzden öyle yapıyorum. Çünkü ince yaparsam süper olur. Tamam. Bu arada videoya az kalmış. Hemen bir koltuk yapıyorum şuraya.